Sevgili hayırseverlerimiz, 11 Mart 2024 Afrikanın Renkleri Derneği olarak Afrika'nın Çad ülkesinde bugün sizlerle hayırseverlerimizle birlikte Ramazan'ın ilk gününü kardeşlerimizle birlikte geçirmeye devam ediyoruz. Ve arkamda bulunan bu güzel sofralarının kıymetli sahiplerinin önce buradan Afrika'nın Çad ülkesinden isimlerini tek tek zikretmek istiyorum. Şerife Fırat ve akrabaları Safir'in Sultanları İftar İkramı programına öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ve bu güzel iftar programımızın ismi ise Şehit Furkan Yavaş İftar İkramları. Siz değerli hayırseverlerimizin bizlere iletmiş olduğu yardımlarla Afrika'nın Çad ülkesinde inşallah günlük verilmeye devam ediyor. Bizler bugün Ebubekir Sıddık Küçük Medresesi'ne geldik. Bu medresede 300 tane yetim, öksüz ve muhacir olan hem kız hem de erkek öğrenci kardeşlerimizle bir araya gelerek bu yılki Ramazan'ı birlikte adeta kutlamaya biz şimdiden başladık. İnşallah zaten son iftarımız için de bir yarım saatimiz kaldı. Yarım saat sonrasında burada ezanlar okunacak ve Çad'da 2024 yılının ilk iftarını bu şekilde açmış olacak. Günlerimizden artık 11 Mart ilk Ramazan ayı. Ramazan geldi, hoş geldi, sefalar getirdi, bizlere şeref getirdi, mutluluğu getirdi, bereketi getirdi. Buradan tüm bağışçılarımıza teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı iletmekteyiz. Rabbim sizlere Ramazan'ın bereketini, mutluluğunu her daim yaşatsın. Sizlere Afrika'nın Çad ülkesinden kucak dolusu sevgiler ve selamlar gönderiyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok çok iyi bakın.